Küp biçimindeki bir metal yatay düzleme bırakıldığında tabana yaptığı basınç P, basınç kuvveti F oluyor demiş. Bu küpü aşağıdaki işlemlerden hangisi yaptırıldığında basınç artar, basınç kuvveti değişmez diye bizden ne yapmış istemiş. Birkaç tanesine bakalım şöyle rastgele. Küpün tam ortasından yatay olarak kesip üst kısmına atmak. Ağırlık azalacağı için burada basınç ne yapar? Azalır. Bizden basıncı ne yapmasını istemişti? Artmasını istemişti. Bu ne yapmaz? Olmaz. Küp cismini yan yüzey üzerine yatırmak. Küp olduğu için bütün yüzeyleri aynıdır. Dolayısıyla yan yüzey üzerine koyduğunda yüzey alanı değişmeyeceği için basınç da ne yapmaz? Değişmez. Mesela bu da ne yapmaz? Olmaz. Küp cismini bir miktar ısıtmak diyor. Isıtırsan yüzey alanı artar, basınç ne yapar? Azalır. Yine buna ne yapmaz? Olmaz. Küp cismini soğutmak. Soğutursak yüzey alanı azalır. Dolayısıyla basınç ne yapar? Artar. Şöyle yazalım yine de basınç neydi? G bölü S idi. Şu değişmiyor. Yüzey azalıyor. Basınç ne yapıyor? Artıyor. Basınç kuvveti için neye bakacaktık katılarda? Ağırlığa bakacaktık. Küp cismini soğuturken veya soğuturken daha doğrusu ağırlığı ne yapmaz? Değişmez. Ağırlığı değişmeyince de F ne yapmamış olur? Değişmemiş olur. Cevap ne olacaktır? E gibi olmuş olacaktır. Ağırlığı G, yere temas eden yüzey alanı A olan düzgün, türdeş, dikdörtgen prizması şeklindeki katı bir cisim düşey olarak kesilip K ve L parçalarına ayrılmıştır. K ve L parçalarına inceliklerden hangileri kesinlikle eşittir deniliyor. Şimdi aşağıdan yukarı düz çıkan bir cismi dikey bir şekilde kestiğimizde ne yapmıyordu? Basınç değişmiyordu. Dolayısıyla bunların son durumda K ve L'nin yere yaptığı basınçlar ne olacaktır? Birbirlerine eşit olmuş olacaktır diyoruz. Şimdi bunu kesinlikle diye niye soruyor? Şunun için soruyor. Ben şurasını ve şurasını bilmiyorum. Görünüş olarak tamam burası küçük burası büyük olarak gözüküyor ama biz görünüşe bakarak ne yapamayız? Karar veremeyiz. Yani şurası çok rahatlıkla iki S, şurası S olabilirdi. Bunları bize vermediği için biz de görünüşe göre ne yapamayız? Karar veremeyiz. Dolayısıyla ben bunların ağırlıklarını bilemeyeceğim. Dolayısıyla ağırlıklarını bilemediğim için yere yaptığı basınç kuvveti de ağırlıkla orantılı olduğu için onu da ne yapamayacağım? Kesin olarak bilemeyeceğim. Yani şu öncüller bilinemeyecek. Dolayısıyla yalnız ki burada ne olacak? Kesinlikle birbirlerine eşit olmuş olacak diyoruz. Özdeş birbirine yapıştırılmış altı küp zemin üzerine yat konulmuş. Yatay zemine yaptığı basınç P kadar olmuş diyor. P basıncı için yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi basit bir mantık düşünelim. Şurada ne kadar ağırlığımız var? altı. Ne kadar yüzeyimiz var? Yüzeyimizde üç kadar. Şimdi basınç için şunu kullanıyorduk katılarda. Ağırlık bölü yüzey alanı. altı kadar ağırlığımız var. üç kadar yüzeyimiz var. altıyı üçe böldüm. Dolayısıyla buradaki basınç şu anda ne kadardır? iki kadardır. S kesilip çıkartılırsa. Şimdi bunu atıyoruz. Şu olmayacak. Bu parça ne yapacak? Burada olmayacak. Bu durumda ne olacak? Şuraya bakıyoruz. beş bölü yüzey alanı şurası ve şurası olacak. beş bölü iki. Yani ne oldu? iki buçuk oldu. Dolayısıyla basınç ne olmuş oldu? ikiden iki buçuğa çıktığı için artmış oldu. Birinci öncül ne yapıyor? Olmuş oluyor. Evet, sonra ikinci öncüle bakacağım.
L kesilip çıkartılırsa. Şimdi ben bunu kesip atarsam buradan. Şimdi yüzey alanı değişmiyor. Ağırlık azalıyor. Yüzey alanı ne yapmıyor? Değişmiyor. Ağırlık ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. O zaman basınç ne yapar? Buradan azalmış olur. Dolayısıyla bu basıncı artırmaz. Üçüncü ölçü K ve N'yi çıkartılırsa. Şimdi K ve N şuradan kesip atarsam bu tarafa doğru. Dik bir cisim düşey doğrultuda kesildiğinde ne yapmıyordu? Basınç değişmiyordu. Birinci olarak bundan düşünebilirsin. İkinci olarak şurada ne kadar var? dört. Ne kadar yüzey var? Şurada iki kadar yüzey var. Dolayısıyla dördü ikiye böldüğümde yine basınç neye eşit oluyor? ikiye eşit oluyor. Yani değişmemiş oluyor. Bizden artarı değişmez. K ve N çıkartırsa değişmez. Pardon. Değişmez olduğu için bunu da ne yapmış olacağız? Almış olacağız. L kesilip çıkartılırsa basınç azalır. Pardon, biz bunu ne yaptık? Doğru düşünmemiz gerekiyor. Bunu çıkartınca ne yapmıştık? Basınç değişmemişti. Ben basıncı artar gibi sanki düşünmüştüm. Burası da ne olacaktır? Doğru öncül olacaktır. L kesilip çıkartılırsa basınç ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. bir, iki, üç doğrudur diyoruz. Şekildeki homojen cisimler K, L, M doğrultularında kesilerek atılıyor. Hangi durumda demiş? Zemine yapılan basınç azalır denilmiş. Şimdi bu alttan yukarı düz çıkan bir dikey bir şekilde kesildiğinde basınç burada ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Burada basınç ne yapmıyor? Değişmemiş oluyor diyoruz. Bizden azalanı istiyordu. Şimdi buraya bakıyoruz. Yüzey alanı aynı. Ben bu parçayı kesip atacağım. Yani ağırlık azaltıyorum. Dolayısıyla yüzey aynı. Ağırlığı azaltıyorsam burada basınç ne yapar? Azalmış olur. Şimdi buna bakıyoruz. Bunu şöyle düşünelim. Şurası G, G olsa, şurası S, S olsa. Ben yüzeyi de ağırlığı da aynı oranda ne yapmış oluyorum? Şuradan azaltmış oluyorum. Veya şöyle diyeceksin. iki G bölü iki S basınç bir. Şunu kestim attım. G bölü S yine basınç bir. Dolayısıyla burada da basınç ne yapmamış oluyor? Değişmemiş oluyor. Yalnız iki parçası kesilip atıldığında ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. Düşey kesiti şekildeki gibi verilen aynı maddeden yapılmış homojen cisimler yatay zemine uyguladıkları basınçları bizden istemiş. Şimdi dikkat ediyor şurası neyi? Aynı maddeden yapılmış. Şimdi basınç için aynı maddeden yapılmış diyorsa, cisimler alttan yukarı düz çıkıyorsa şunu ne yapabiliyorduk? Kullanabiliyorduk. Cisimler alttan yukarı düz bir şekilde çıkıyorsa basınç için bunu ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. G hepsi için aynı. H ile D'ye bakacağım ben. Şimdi aynı maddeden yapıldığı için D de ne oldu? Aynı olmuş oldu. Dolayısıyla basınç için neye bakmamız gerekiyor? H'a bakmamız gerekiyor. Şimdi K ve M alttan yukarı düz bir şekilde ne yapmış? Çıkmış. Ve bunların yükseklikleri de ne olmuş? Birbirine eşit. Dolayısıyla K ile M'nin basınçlarının ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. Şimdi ben bu L'yi bu diğerlerine benzetmeye çalışacağım. Nasıl benzeteyim? Şöyle benzeteyim. Şuradan çizdim. L sadece şurası olsaydı bunların basınçları ne olacaktı? Eşit olacaktı. Şurada fazladan parçacıklar, fazladan ağırlıklar var. Dolayısıyla L'nin basıncı bunlardan ne olacaktır? Daha büyük olmuş olacaktır. L büyük olacaktır. K ile M basınç olarak birbirlerine eşit olmuş olacaktır diyoruz.
Homojen X ve Y cisimleri boyutları şekildeki gibi verilmiştir diyor. Cisimler şekil birde yatay zemine uyguladığı basınçlar eşit ve P'dir demiş. Yani şu basınç P, basınç da P demiş. X'i Y'nin üzerine koyduğunda şuradaki basıncı, yatay zemindeki basıncı bizden ne yapıyor? İstemiş oluyor. Şimdi bunun için neye bakalım biz? Şuna bakalım. Şimdi burası daire, taban alanı neydi? Daire silindirin. Dairenin alanı da neydi? Pi r kareydi. Pi sabit, R'nin karesiyle orantılı yüzey alanı olacak. iki R'nin karesi bu yüzey alanı dört S. R'nin karesi bu yüzey alanı ne oldu? S kadar ne yaptı? Olmuş oldu. Şimdi bunların basınçları eşit olduğuna göre yüzeyleri birbirinin dört katı. O zaman bunun ağırlığı dört G gibi bir şey. Bunun ağırlığı da ne olacak? G gibi bir şey olması lazım. Yani G bölü S, dikkat ederseniz G bölü S kime eşit oldu? P'ye. dört G bölü dört S, yani yine burası da G bölü S yine P'ye eşit oldu. Şimdi bu duruma bakarsak buradaki toplam ağırlık ne kadar? beş G kadar. Bölü yüzey ne kadar burada? Değişmemiş yüzey S kadar. Şurası da S kadar. Şimdi G bölü S'ye biz ne demiştik? P kadar basınç yaptı demiştik. Dolayısıyla buradaki basıncın toplam olarak neye eşit olması gerekiyor? beş P'ye eşit olması gerekir diyoruz. Bir makaranın etrafına sarılmış, ipin uçlarına bağlanan K cismi ile buz parçası şekildeki gibi dengededir. Bu durumda K'nın yere uyguladığı basınç P, basınç kuvveti F'tir denilmiş. Buzun bir parçası erirse P ve F ilk duruma göre nasıl değişir diye ne yapmış bizden istemiş. Şimdi bu buzun ağırlığı var. Şimdi P kadar bir ağırlığı olsa şuradan dengenin olması için bu ip gerilmesi P kadar. Buradan geldi aynı ip ne oldu? Şuradan P kadarlık ne oldu? Bir, yani bir gerilme oldu. Şimdi bu K'nın bütün ağırlığını şu P buraya vermesini ne yapıyor? Engelliyor. Ve bu durumda basınç ne kadar olmuş? P kadar. Basınç kuvveti de ne kadar olmuş? F kadar olmuş. Aslında şuna P demesek daha iyi olacaktı. Şu ağırlıkla basınç karışmasın diye. Şuna G desek daha iyi olacak. Yani şurada ne vardı? G. Dengenin olması için burası G. Bu buradan geldi buraya G. Şimdi bu buz eridikçe şu G ne yapacak? Bir de zemin tepkisi var. Şurada N var. Bir de bunun burada ağırlığı var. Tamam mı? Bunu da G K demiş olalım. Şimdi buradaki olay şu. Bu buz eridikçe şu G ne yapmış olacak? Şuradaki G azalmış olacak. Bu buzun ağırlığı azalacak. Dolayısıyla bu G ne yapacak? Azalmış olacak. Şimdi bunun ağırlığı değişmediğine göre şuradaki zemin tepkisi ne yapmış olacak? Artmış olacak. Şöyle göstersem daha iyi olacak. Şimdi bu bunu ne yapıyordu? G kadar böyle hafifleştiriyordu. Şimdi bu hafifleştirme miktarı ne yapmış olacak? Azalmış olacak. Yani bu ağırlığını daha çok buraya ne yapmış olacak? Vermiş olacak. Bu ağırlığını daha çok buraya verdiği için basınç da artacaktır. Basınç kuvveti de ne yapmış olacaktır? Artacaktır diyoruz. İkisi de ne yapacaktır? Artmış olacaktır diyoruz. Şurayı bir tekrar etsem daha iyi olacak galiba. Tekrar ediyorum.
Şimdi burada ne vardı? Diyelim ki bunun G kadar bir ağırlığı vardı. Şu dengenin olması için bu ip gerilmesi G, şurası da ne oldu? G kadar oldu. Şimdi bunun da ağırlığı var. Burada G K kadar. Bu G K'nın tamamını bu G buraya vermesini ne yapıyor? Engelliyor. Dolayısıyla şu buz eridiğinde şu G ne yapıyor? Azalıyor. Dolayısıyla şu ağırlığını daha çok ne yapıyor? Buraya vermiş oluyor. Dolayısıyla basınç da basınç kuvvetini ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Bir kenarı dört A olan homojen küp şeklindeki cisimden yarıçapı A olan silindir parça kesilerek ne yapılmış? Çıkartılmış. Kalan parçanın zemine yaptığı basınç ve basınç kuvveti ilk duruma göre nasıl değişir diye ne yapmış? Bizden istemiş. Şimdi buradan mutlaka ne yapıyoruz? Bir kütleyi ayırıyoruz. Katılarda basınç kuvveti neydi? Ağırlığa bağlıydı. Dolayısıyla ağırlık azaldığı için basınç kuvveti ilk duruma göre mutlaka ne yapacaktır? Azalmış olacaktır. Şimdi basıncı neye göre bakacağız? Şuna göre bakacağız. Şimdi şöyle klasik bir yapımız vardı bizim. Alttan yukarı düz çıkan bir cismi ben dikey bir şekilde kestiğimde basınç ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Niye değişmiyordu? Çünkü ağırlığı ve yüzey alanı aynı oranda ne yapıyordum? Azaltıyordum. Burada da aynı mesele var. Şimdi bu alttan yukarı düz çıkan bir cisim. Aynı şuna ne yapabiliyorsun? Benzetebiliyorsun. Burada biz ağırlığı ve yüzey alanını aynı oranda azalttığımız için basınç ne yapmamış oluyor? Değişmemiş oluyor diyoruz. Değişmez, azalır. Hangisi gibi olur? Denizli'deki gibi olmuş olur diyoruz. Düşey kesitleri verilen K ve L küplerinden taralı kesik koni şeklindeki parçalar çıkartılıyor. Buna göre cisimlerin zemine yaptıkları basınçlar P K ve P L buna göre nasıl değişir diye ne yapmış? Bizden istemiş. Şimdi bizim bunu neye göre düşünmemiz gerekiyor? Bizim bunu şuna göre düşünmemiz gerekiyor. Yani şu P eşittir bizim H D G vardı ya. H D G vardı. Biraz buna göre ne yapmamız gerekiyor? Düşünmemiz gerekiyor. Şimdi ben bunları şöyle kesseydim. Mesela K'yı şöyle alsaydım. Bakın şu. Yani şu parçalar kalsaydı. Alttan yukarı böyle dik bir şekilde ne yapmış olsaydım? Kesseydim. Basınç ne yapmayacaktı? Değişmemiş olacaktı. Şimdi bizim şurada bu şekilde K'yı kesip aldığımızda şurada neyimiz var? Fazlalık parçalarımız var. Dolayısıyla K'daki basınç ne yapacaktır? Artmış olacaktır diyoruz. Tekrar ediyorum şurayı. Hani yukarıdan aşağıya bir cismi dik olarak kestiğimizde ne yapmıyordu? Basınç değişmiyordu. Bunları buna ne yapmaya çalışacağım? Benzetmeye çalışacağım. Şimdi ben bunu şöyle alsaydım, K cismini böyle kesip atsaydım, bakın şu şekilde kesip atsaydım basınç ne yapmayacaktı? Değişmeyecekti. Fakat bu durumda şuralar var, hala burada duruyorlar. Bu cisme ait olarak duruyor. Bu fazladan parçalar burada olduğu için K'nın basıncı ne yapmış oldu? Artmış oldu diyoruz. Şimdi ikincisine bakıyorum. Ben bunu şöyle kesseydim. Şu parçayı kesip atsaydım, şu parçayı kesip atsaydım, bu L'nin basıncı ne yapmayacaktı? Değişmeyecekti. Ben şuradan fazladan da parçaları ne yapmışım? Kesip atmışım. Dolayısıyla L'deki basınç ne yapması gerekir? Eskisine göre daha az olması gerekir diyoruz. Artar, azalır, artar, azalır hangisinde var? Edirne şıkkında vardır diyoruz. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere.